Merhabalar. Ee, bu aralar sıkça Iliadin, Otrivin gibi burun açıcı spreylere bağımlı olan hastalar denk geldi. Ee, bununla ilgili aydınlatıcı bir video çekme ihtiyacı hissettim. Bu görmüş olduğunuz e, Iliadin en ünlüsü. Bir de bunun e, Otrivin diye bir kardeşi var. Bu ilaçlar nezle, grip gibi e, burun tıkanıklığına neden olan e, hastalıklarda aslında kısa süreli kullanımda hayat kalitemizi arttırıyor gerçekten. Bu ilaçları dört beş günden fazla kullanmamak gerekiyor. Adrenalin hormonuna benzer bir etkiyle burun mukozasına giden damarları büzüştürerek mukozanın küçülmesini, e, konkaların, etlerin küçülmesini sağlıyor. Bu şekilde e, burnumuz açılıyor. Halihazırda e, deviyasyon, yani burun kemiği eğriliği e, veya konka büyümesi gibi burundan nefes almayı zorlaştıran sebepler varsa hastalarımız bu ilaçtan fayda gördüklerini e, düşünerek kesmeleri gereken zamanda ilacı kesmiyorlar. E, uzun süre kullanmaya devam ediyorlar. Uzun süre kullanımında bu ilaçlar rebound etkisi dediğimiz bir etkiyle kullanıldığında kısa süreli burnu açıyor ama daha sonra kullanılmadığında e, burun mukozasının, burun etlerinin daha fazla şişmesine neden oluyor ve böylelikle bir kısır döngü oluşmuş oluyor. Buna da işte e, bağımlılık diyoruz biz. Hastalar e, ceplerinde, çantalarında, arabalarında, yatak başlarında bu ilaç olmadan hayatlarına idame edemiyorlar. Bu videonun ana amacı e, bu tür spreyleri hastalarımızın doktor tavsiyesi dışında uzun süreli kullanmamaları gerektiğini mesajını vermek için çekiyoruz. E, biliyorsunuz her şeyde olduğu gibi en etkili tedavi önleyici tedavidir. Peki bağımlı hastalarımız ne yapmalı? Öncelikle e, bu ilacı bırakmadan sağlıklı nefes alamayacaklarını bilmeleri gerekir. E, vücudun bu ilacın etkisini atması yaklaşık e, üç haftayı bulmakta. Yani bir iki üç haftalık bir periyotta sabırlı olmaları gerekiyor. Bu dönemde e, burun nemlendiricileri, e, okyanus suyu gibi burun yıkayıcıları, e, kortikosteroid içeren e, alerji spreyleri yardımcı olabilir hastalarımıza. Ancak hiçbiri bu spreyler kadar hızlı ve etkili olmayacak. Dediğim gibi yine bir miktar sabır göstermeleri gerekmekte. Ee, ben e, bu şekilde bırakamayan hastalarıma Ee, öncelikle bir burun deliğini, yani burnun bir tarafını kurtarıp daha sonra ilacı tamamen bırakmalarını tavsiye ediyorum. Ee, daha iyi nefes aldıkları bir taraf varsa onu hastamızla beraber oturup seçiyoruz ve o burun deliğini, e, hiçbir şekilde sprey sıkmamasını tavsiye ediyorum. Eğer uykuya dalamıyorsa veya çok sıkıntı yaşıyorsa diğer tarafa mümkün olduğu kadar az yine sprey sıkabileceğini söylüyorum. iki üç hafta sonra diğer burun deliği kurtulunca ilacı tamamen bırakıyoruz. Bu, e, bu ilacı bırakmak için etkili bir yöntem olduğunu ben, e, gördüm. Ee, yine ilk başta dediğim gibi aslında hastalarımız bu ilaca başlarken genelde altta yatan, nefes almalarını zorlaştıran bir neden oluyor. Bazı hastalarımızda da direkt ameliyata alıp bu nedeni ortadan kaldırıyoruz. Yani kemik eğriliği varsa septum deviyasyonunu düzeltiyoruz. Ee, konka hipertrofisi varsa onları küçültüyoruz. Böylelikle hastamız da, e, bu bağımlılıktan kurtulmuş oluyor. Hepinize her türlü bağımlılıktan uzak, e, mutlu bir hafta sonu diliyorum. Görüşmek üzere.